İyi.
Sizinle konuşmam gereken çok önemli bir şey var Nuran Hanım.
Yarın sabah iyi mi? Yarın sabah konuşsak?
Hemen konuşmamız lazım.
Bir bakalım cebimde ne var? Ne yok Nuran Hanım?
<laughs> Merhaba Hasan Bey, ne var ne yok?
Hangi cebinizde Hasan Bey? Mesela ceketinizin sağ cebinde mendil ve tırnak makası var. Pantolonunuzun sağ arka cebinde cüzdan ve tarak. Sağ ön cebinizde ise anahtarlık ve dokuzu basmayan bir cep telefonu. Gerçekten nesli tükenen bir erkeksiniz Hasan Bey.
Yok. Hayır, başka cep yok. Başka cebe bakmak yok. Ben gidiyorum. Bana müsaade. Sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. İyi günler.
Hasan Bey'in bir şeyler sakladığını anlamak için ceplerine bakmaya gerek yok değil mi Nuran Hanım? Yüzüne bakmak yeterli.
<laughs> Ay vallahi sizden korkulur Avni Bey.
Benden sadece kanunsuzlar ve kötüler korkar Nuran. Yani senin korkmana gerek yok. Bu eller hiç ayrılmasın. Seni seviyorum Nuran.
Paralar cebimde. Ha. Aşkın kalbimde. Allah. Komiser peşimde. Ha. Bu akşam kesin kaçıyoruz. Aşkzade. Gitti mi gider. Tamam.